Arada şimdi sesleri duyuyorum. Abi buradan ahkam kesmek kolay. Oğlum ben ahkam kesmiyorum. Yaşadığım olayları anlatıyorum. Siz zannediyor musunuz ki ben hiç kumar oynamadım? Bunların hepsini bilmeme rağmen bütün paramı yatırımlara, onlara, bunlara harcadım. Harcamadım. Ben de bu kadar bilgiye, o kadar şeye, tecrübeye rağmen zamanında gidip kumar oynadım. Vallahi bir gün hiç unutmuyorum, 4 kişi Antalya'ya tatile gidiyoruz Ankara'dan. Atladık arabaya. Dördümüz de kumarhanede çalışıyoruz Ankara Sheraton'da o yıllarda. Dedik ki oğlum kesin kumar oynamayacağız. Bir otele gideceğiz, otele yerleşeceğiz, denize gireceğiz, havuza gireceğiz, jacuzziye gireceğiz, onu yapacağız, bunu yapacağız. Sonra akşam yemeğimizi yiyeceğiz, diskodur, bardır takılacağız, sonra paşa paşa Ankara'ya döneceğiz. Nasıl tatil? Süper. Ta ki akşam yemeğine kadar bu planı uyguladık. Denizdir, havuzdur, jacuzzidir, şudur budur.